Çabuk, çabuk yetişin şu arabaya.
Abi bu meczup da Tülin Hanım'ı kaçırdılar diye bağırıyordu. Onu kim kaçırdı acaba ya?
Ulan bana ne Tülin'den lan? Bana ne Tülin'den? Benim Banu'm elden gidiyor ya. Bana ne? Çabuk yetişin şu arabaya.
Abi bu kertenkele değil mi ya?
Ah ulan ah. Ah ulan kertenkele. Ah.
Hadi birader hadi ya. Yürüsene ya. Yürüsene. Bassana şu gaza.
Kardeşim ben ne yapıyorum? Ne yapıyorsun?
Püh, Allah belanı vermesin. Kim? Ne yapıyorsun lan burada? Lan yürü. Ünsal peşimde. Yürü çabuk. Bas gaza bas.
Ben de basıyorum zaten kardeşim.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben biliyordum lan, ben biliyordum. Bak bak, o Batman maskeli de Şevket ha.
Şevket mi?
Kertenkele ile birlikte Banu'mu kaçırdılar. İkisini de yaşatmayacağım. Dilim dilim doğrayacağım o ben.
Ne oluyor lan?
Amirim. Hadi hadi vukuat var.
Geç geç geç.
Ne oluyor lan?
Ya amirim gelinlere kaçırıyorlar.
Ne gelinleri oğlum?
Yani Tülin'le Banu'yu kaçırıyorlar amirim.
Ne? Ulan kertenkele. Ulan şerefsiz. Kesin bak bu işin içinde kertenkelenin parmağı var.
Ya amirim sizin kafanıza da meteor düşse kertenkeleden bileceksiniz ya.
Ne diyorsun lan? Konuşma. Senin yüzünden kertenkeleyi kaçırdık. Sen görev yerinden niye ayrılıyorsun?
Gelinleri kurtarmak için. Ama ben görev yerimi Hicabi'yi bırakmıştım amirim.
Ulan ben senin yapacağın... Ulan hayvan herif. Hicabi kertenkeleyi nasıl yakalasın?
Yakalayamasa da dua ederdi amirim. Allah'ım ne olur yakalayalım diye. Bir işe yarardı ne bileyim yani.
Levent uçacağım sana şimdi buradan ha.
Lan oğlum senin ne işin var lan burada? Ne yapıyorsun sen?
Banu'yu kaçırdım kardeşim.
Ya Şevket 100 kere demedim mi sana? Şu Banu'dan uzak dur diye ya. Allah seni kahretmesin. Bir de şimdi deli Kenan takılacak peşimize.
Peşimizde zaten. Arkamızdaki araba o.
Ulan Şevket. Ulan Şevket. Arabaya bindiğimi de gördüyse beraber kaçırdık zannedecek şimdi Banu'yu.
Zannetsin kardeşim, ne güzel işte maceraya bak.
Tipine
Ulan kertenkele, seni Ünsal'dan önce yakalayacağım. Ulan nasıl kaçırırsınız lan siz benim Banu'mu? Derinizi yüzeceğim, kazığa oturtacağım ulan sizi. Kazığa! Ölmek için yalvaracaksınız ulan bana. Yalvaracaksınız.
Durdur arabayı. Durdur, ineceğim ben.
Yok ya durdur. Ne kadar rahatsın ya. Durdurayım da Kenan bizi öldürsün değil mi?
Ulan Şevket. Ulan Şevket. Bas gaza hadi bas.
Basıyorum kardeş. Sanki başka bir şey yapıyorum ben burada.
Hızlı sürsene Kemal kardeş ya. Yoksa baban yakalayacak bizi.
Var ya Adnan kardeş, eğer babam Tülin Hanım'ı kaçırdığımı öğrenirse yemin ediyorum beni evlatlıktan reddeder. Kesinlikle yakalanmamalıyız.
Ya ben halamı kaçırmışım. Sen nereden gidiyorsun ya?
E kardeşim ben de babamın evleneceği kadını kaçırdım.
Ya Allah aşkına ya. Bas gaza, bas gaza, vıdı vıdı etme, bas gaza.
Alçaklar. Tülin'i benden alamayacaksınız.